Herkese merhaba arkadaşlar. George Kambosos, Timur Lopez galibiyetinin ardından George Kambosos'la maç yapmak isteyen birçok boksör açıklamalarda bulundu. Bunlardan bir tanesi Ryan Garcia, Devin Haney, Shakur Stevenson. Tabi Lopez de bunların içerisinde. Lopez'le rövanş olur mu olmaz mı? Bunun bilgisi şu anda yok. İlerleyen zamanlara doğru açıklama yapılırsa bununla ilgili bilgileri de ben size aktarırım. George Kambosos'un Lopez maçından birkaç ay önce yaptığı bir açıklamayı ben size okuyayım. Lopez Loma'dan kaçıyor. Herkes o düelloda ne olacağını biliyor diyor. Yani e, Lopez ile Loma karşılaşsa bu maçı Loma'nın alacağını herkes biliyor diyor. Vasil Lomachenko'ya Kambosos, biliyor musun Loma, sana bir şans vereceğim diyor. Bu kemerleri aldığımda sadece en iyilerle dövüş, dövüşmek istiyorum. Seninle dövüşeceğim diyor. Yani Kambosos kemerleri aldıktan sonra e, Vasil Lomachenko'yla dövüşmek istediğini öncesinde zaten söylüyor. Büyük bir ihtimal e, bir sonraki maçı Vasil Lomachenko'yla düşünüyor. Tabi bakalım sözünde duracak mı George Kambosos? Kemer istiyorsan sana Avustralya'da ya da Yunanistan'da dövüş verebilirim diyor Kambosos. Maçı diyor Vasil Lomachenko'yla ya Yunanistan'da ya da Avustralya'da yapmak istiyor. Eğer o diyor buralarda maç yapmak istersen seninle bir maç yaparım diyor George Kambosos. Tabi e, George Kambosos sizce kimle dövüşmeli? Loma'yla mı? Haney'le mi? Garcia'yla mı? E, Lopez'le mi? Bana göre bu maçın bir rövanşı olsun isterim. Lopez'le ikinci bir maçı yapsın. Eğer ki e, bunlarla Loma'yla yapmayacaksa Vasil olabilir, Davis olabilir ama Gervonta Davis olabilir. Gervonta Davis'le gerçekten e, Kambosos'un maç yapmasını isterim. Bu maçın heyecanı, enerjisi çok yüksek olur. Şu bir gerçek, e, yani herkes bir gün ne ettiyse onu buluyor gibi gibi değil, buluyor zaten. E, Lopez e, Loma'dan maçı almıştı ama bu maç tartışmalıydı. Özellikle de ikinci yarıda Lomachenko'nun çok fazla net yumrukları vardı. Hatta e, Lomachenko bununla ilgili açıklama yaptı. Maçın dedi ilk yarısına bir şey demiyorum ama ikinci yarısında dedi benim üstünlüğüm var dedi. Hatta bu maçın e, özellikle de e, Lomachenko'nun vurduğu yumrukların netliğini yavaş ağır çekimde paylaşılan bir video iz- izlemiştim. Gerçekten de o maçı Lomachenko almış ama tabi hakemlerin kararı bu. Gözden kaçırdıkları da olabilir. Bu maçı Lopez'e verdiler. Şunu söyleyebiliriz. İkisi arasında gerçekleşecek maç çok güzel olur.
Loma'yla Kambosos karşılaşsa bu maçı kim alır? Bence bu maçı Lomachenko alır. Doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü e, Vasil Lomachenko Lopez'in en iyi döneminde Lopez'le karşılaştı. Çok iyi mücadele etti. Hatta maç da onun hakkıydı. Vasil Lomachenko'nun hakkıydı. Şimdi Kambosos'la Loma karşılaşsa tabi yine şunu diyemeyiz. Kesin Vasil Lomachenko alır deme şansımız yok. Veya Kambosos alır deme şansımız yok. Bu maçın ne olacağı belli olmaz. Ki boksör de güçlü. Ama şu bir gerçek. Yetenek olarak Vasil Lomachenko iki üç tıkta e, Kambosos'tan daha iyi. Bunu söyleyebilirim. E, Vasil e, Kambosos'u geçer. E, bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ryan Garcia ile maç, Ryan Garcia ile aslında Devin Haney maç yapsa daha iyi olacak. İkisinin boksu birbirine çok yakın. İkiniz, ikisinin de dayanıklılığı aynı. Çok fazla aslında e, Ryan Garcia'yı da gördük. Luke, Luke Campbell maçında aynı şekilde Devin Haney'i de gördük, gördük. Linares karşısında çok zor anlara yaşadılar. Doğrusunu söylemek gerekirse ikisi de çok dayanıklı boksörler değiller. Ama Gervonta Davis e, dayanıklı bir boksör. E, Kambosos da çok iyi maç yapar, iyi dövüşür. Ve ben e, bu ikisinin maçını görmek isterim. Vasil, Vasil'le Kambosos, e, Lopez'le Kambosos, Gervonta Davis'le Kambosos, bu maçlar bana daha çok heyecan verir. Ama bir Devin Haney, e, Kambosos, Ryan Garcia Kambosos maçı bana heyecan vermez arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şimdilik e, bunun bilgisini size aktardım. Dediğim gibi Kambosos'un bir sonraki düşündüğü isim, aklındaki isim Vasil Lomachenko. Bakalım yaptığı açıklamanın arkasında durup Vasil Lomachenko ile bir maç yapacak mı? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kanalın daha çok büyümesi için hoşça kalın.